İstanbul'dan Ali diyor ki kayınvalideme zekat verebilir miyim?
Kayınvalidenize zekat verebilirsiniz. Enişteler, damatlar, kayınvalideye, kayınpedere ihmal etmeyin. En evvel onlardan başlayacaksınız. Tabii. Öyle onlara zekat oluyorsa ne güzel, ne güzel. Hemen kayınvalidenizin hiç bu zekatımdır demeye sakın öyle bir şey demeyin. Ayıptır. Bu zekatımdır, aldın kabul ettin mi? Kayınvalide. Ulan sen lala mısın? Öyle olur mu? Kayınpederine diyeceksin. Ama zekatımı kabul eyle. Lüzumu yok diyorum size. Niyetine koydun mu yeter. Kayınpederine sen de verme ona zekatını. Öyle hanımı kızına ver, kızına de babana ver. Tamam. Usul bil biraz ya. Babana verdi ona.
Bu lala ne demektir? Lala'yı soruyorlar.
Padişahın yaveri.
Lala.
Tabii.
Ama o zaman iyiydi. Yaver, ben padişaha yaverlik etmek.
Tabii. Ben böyle boşuna konuşur muyum?
Ama bizim buralarda farklı bir şeydir değil mi? Biraz.
Yok yok. Padişahın yaveridir ama Rize'de bunu yanlış kullanırlar.
İşte onu diyorum ben de.
Rize'ye bakma sen canım. Rize'de bazı halaput işler var.
Kimlere derler daha çok bunu?
<laughs>
Kimler için kullanılır bu?
Rize'de mi?
He.
Aklı az. <laughs> Anam bana lala derdi.
<laughs> Öyle mi?
Ya ne olsa derdi bana. Bazı lala derdi bana. <laughs> Ben gülerdim, hoşuma giderdi. <laughs> Ne, keşke sağ olsa da yine dese bana.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Ne güzel ama.
Allah rahmet eylesin. Ha demek senin bazı işlerini beğenmediğinde, işlerinin bazı hareketlerini beğenmediği zaman
Hı? Hah, bazı işlerini beğenmezdi. Ulan, derdi bana bak bir tane, ne kadar güzel.
lala mısın?
Aziz izleyenlerim, anam bana lala derdi değil mi? Niye derdi biliyor musun? Bir tanesini niye misin bir tanesi? Uşakların namaz kılmayı haberin var mı? Ola lala.
Ha sana derdi ya.
Ha, haberin var mı? Uşakların namaz kılmayı. <laughs> Ya ne kadar güzel ama. <laughs>